Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Kanalımıza geldik e, Yay burcuna. Bakalım Yay burçları Mayıs ayında e, neler yaşayacak? Evet canlarım. Kartlarımı karıştırırken açıklamamı yapayım her zamanki gibi. E, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, çok ama çok sevinirim. Çünkü emeklerimize karşılık. Ayrıca gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar haber alırsınız. Evet canlarım, benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. O kanalımı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların açıklama bölümüne bırakıyoruz. Görebilirsiniz oradan. Evet, bu arada nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım e, yay burçları e, iki bin yirmi bir Mayıs'ta neler yaşayacak? Evet yay burçları, bir görüşmeniz var. Eğer bekarsanız, yani hayatınızda kimse yoksa yeni bir karşılaşma yaşayacaksınız. Ruh eşinizi bulacaksınız ve çok birbirinizden etkileneceksiniz. Ama değil de bir iş görüşmesi ise bu iş görüşmesi gayet iyi olacak diyorum. Olumlu olacak. Dünya e, olumlu olacak bu iş görüşmesi. E, tabii bu sadece iş görüşmesi değil, kariyer, e, sağlık, e, ne her neyse olumlu olacak diyorum. Bir karşılaşma, bir görüşme. Evet, e, ama sıkıntılısınız. Bakın kupaların e, beşlisi. Bir şeylere üzülmüşsünüz. Gözyaşı döküyorsunuz. E, kayıplarınız var. Maddi manevi kay- kaybınız var. E, bundan dolayı stresiniz var ama diyor ki dön arkanı bak. E, henüz arkanda kaybetmediklerim var.
E, para kraliçesi çıktı. E, yapmak istediğiniz bir iş, almak istediğiniz bir mülk e, ya da e, sağlam olmasını istediğiniz bir ilişki ya da kariyer. Para kraliçesi bunu ifade ediyor. Yani bunlardan birini yapmak istiyorsunuz. Toprak enerjisinde ve sağlam olmasını istiyorsunuz ya da kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Bu tabii ki bir iş kurmakla ya da bir işe girmekle, bir ev almakla ya da herhangi bir yatırım yapmakla ilgili. Evet, bakın dünya e, kartı çıktı. Eğer bir işe girecekseniz bu iş uluslararası bir, e, bir iş olabilir. E, bayağı iyi bir yerde çalışacaksınız ama değilse, bir ilişki ise de ilişkiniz, kariyeriniz, sağlığınız gayet iyi olacak diyor. Dünya kartı çıktı, size dünya kapıları açılıyor. E, oturmuş düşünüyorsunuz. Kupaların e, kralı var burada. Duygularınız yoğun. E, evet, bir e, yani kupa kartları şimdiye kadar ağırlıklı. Duygularınız yoğun. Bir, bayağı bir duygusalsınız. Burada cinsiyete takılmayın. Tarotta cinsiyet yoktur. Bakın burada bir tehlike. Şeytan kartı. Ee, var olan bir tehlike e, ya nazar, e, e, negatif bir enerji ya da sizin korkularınız, kendinizi bu, böyle hissediyor olabilirsiniz. E, eliniz kolunuz bağlı, hani bir gücün sizi tutsak ettiğini düşünüyorsunuz. E, nazar da olmuş olabilir. Sizin korkularınız da olabilir. Evet, burada e, değnek kralı ateş e, enerjisi var. Siz zaten ateş e, grubusunuz. E, bu siz olabilirsiniz. Hani işinizin başında olmak istiyorsunuz. Bir mevkiniz olsun istiyorsunuz. E, onu ifade ediyor. Ama, ama diyorum, elinizi kolunuzu bağlı. Buradaki gibi eliniz kolunuz bağlı. Sanki tutsaksınız, çıkmak istiyorsunuz, çıkamıyorsunuz, hareket edemiyorsunuz ama aslında ayaklarınız bağlı, çıkabilirsiniz, kurtulabilirsiniz. E, muhtemelen e, bir e, ağır bir enerji görünüyor. Korkular, endişelerden ileri geliyor bu tutsaklık. Ve kılıç kraliçesi, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Yani niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Mantık çalıştırmaya gayret ediyorsunuz.
Ama diyorum ki bütün bunlar yersiz. Bakın bir kutlamanız var. E, niyetinizi kutlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, güzel bir kutlama yaşayacaksınız. Evet, e, kutlamamız var dedik. Bir kutlama yapacaksınız. Yani ne kadar da soğuk baksanız niyetinize kutlamanız var diyorum. Ve e, e, Ermiş kartı çıktı. E, Ermiş diyor ki biraz mola ver, dinlen, meditasyon yap. E, ben senin yolunu aydınlatacağım. Yani kendinizi belki yan, yalnız hissediyorsunuz. E, içinize çekilmişsiniz. Demek ki dinlenmeye, meditasyona ihtiyacınız var. Buradan yanıtlar gelecek size niyetinizle ilgili. Gözyaşı döküyorsunuz. E, kayıplarınız olmuş ama burada büyük bir mutluluk var. E, beklenmedik bir para. Belki de daha önce kaybettiğiniz yakınlarınızdan bir miras söz konusu. Ee, ya da çok mutlu olacağınız bir şeyler var hayatınızda. Bu gelecek olan mirasta bayağı iyi bir para diyorum. Evet, e, ki para kraliçesi demek ki e, yolunu beklediğiniz e, bir paranız olabilir. E, eğer hadi o hani miras olduğu gibi mutlu bir aile de e, olma ihtimali var. Bu kazanacağınız para kariyerinizde de olma ihtimali var. Evet, oturmuşsunuz e, koltuğunuza bekliyorsunuz. E, belki bu haberden sonra yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Haberiniz geliyor, burada değnek üçlüsü. E, gemiler her an e, limana yanaşabilir, e, uzaktan görünüyor. E, yani haberleriniz en kısa zamanda gelecek. Burada kılıçların onlusu var. E, kılıçların onlusu diyor ki e, kendinizi yorgun, e, bezgin görüyorsunuz. Üz-, çok e, aşırı üzüntü yaşamışsınız. Darbeler almışsınız. Belki sağlık sorunlarınız var ve belki de hani e, ağır problemleriniz vardı. Şu an her yer kapkaranlık. E, büyük bir bitiş var hayatınızda, zamansız bir bitiş. E, ama diyor ki e, artık böyle bir e, devir kapanıyor. Yepyeni bir devir açılıyor. Ufukta ışık var diyor. Güneş doğmak üzere çünkü dünya kapıları açılıyor. Bakın. Endişe etmeyin diyorum. Ee, İmparatoriçe kartı çıktı. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizi. <clears throat> Bu kariyer, evlilik, sağlık, iş önünüzde çok mutlu zamanların olduğunu söylüyor İmparatoriçe kartı. E, niyetiniz e, bir aile kurmaksa güzel bir aileniz olacak, e, çocuklarınız olacak. E, işse e, bereketli bir e, döneme giriyorsunuz. İş, kariyer, sağlığınız da düzelecek diyorum eğer sorun varsa. Korkularınız, endişeleriniz var ama bakın korkularınız, endişeleriniz artık bitiyor. Çünkü kötü bir dönemi bitiriyorsunuz. Kılıçların onlusu onu ifade ediyor. Gerçekten kötü bir dönem bitiyor. Hayatınızda negatif bir enerji varsa da artık o enerji tamamen son bulacak. Bakın sorunlarınızı çözüyorsunuz. Aniden karşınıza çıkacak bir fırsat bütün e, olumsuzlukları hayatınızdan çıkaracak ve zafer sizin diyorum. Evet, e, Kılıç Şövalyesi çıktı. E, belki çok sinirleniyorsunuz. Şu ara çok sinirlisiniz, agresifsiniz. E, yıkıp geçiyorsunuz, ortalığı kırıp geçiyorsunuz. Büyük kavgalar var ya da çok büyük e, hızlı gelişmeler var. Umarım çok hızlı, güzel gelişmeler vardır. Bu kartta Kılıç Şövalyesi onu ifade ediyor. Tabii ki bakın güzel gelişmeler, kendinizi kapalı hissediyorsunuz demiştim. Eliniz kolunuz bağlı. Bir bağımlılıktan kurtulacaksınız. Üstünüzdeki bu bağlılık, bu kötü enerji gidiyor diyorum. Bakın durumunuz çok daha iyi bir seviyeye geliyor. Bu e, kariyerdeyse iyi bir kariyer, işte e, terfi ise iyi terfi, e, ilişkide ise e, bir üst nokta, söz, nişan, düğün gibi. E, korkularınız var, niyetinizle ilgili korku, e, korkularınız var. Belki eski acıları yaşarım, sıkıntıları yaşarım endişesi var burada. E, savunmaya geçmişsiniz, değneklerin dokuzlusu diyor ki bu savunmaya, bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Aynı acıları yaşamayacaksın. Buradaki kartı söylemedim. Tılsımların üçlüsü. Bulunduğunuz konumdan çok daha iyi bir konuma geleceksiniz diyorum niyetinizle ilgili. Ee, Ermiş kartı aydınlanma getirecek. Ermiş kartının e, bir adı da aydınlanmadır. Burada da mahkeme kartı, bu da aydınlanma. Dirileceksiniz, gözleriniz açılacak, kendinize geleceksiniz. Yani e, bilinçte değişiklik, e, Diyorum. E, bambaşka bir insan olacaksınız. Belki aydınlanacaksınız, değişeceksiniz. E, görüş olarak, düşünce olarak, her şey olarak değişeceksiniz. Yepyeni bir hayat, yepyeni başlangıçlar var önünüzde. E, bu arada bunlar olurken belki e, e, hani sıkıntılı, abuk sabuk şeyler duyabilirsiniz. Kılıç beşlisi, hoşunuza gitmeyen e, söylentiler, dedikodular, iftiralar olabilir. Burada e, kılıç beşlisi de onu e, ifade ediyor. Belki bu e, ilişkiyle ya da e, mirasla ilgili dedikodular olabilir diyorum. E, üzülmüşsünüz, gerçekten gözyaşı dökmüşsünüz. Bekledikleriniz yola çıkmış geliyor. Bakın bu da e, sizin enerjiniz, ateş enerjisi, kılıç kraliçesi. Artık e, bekledikleriniz her an size ulaşacak e, ve enerjiniz değişecek. Toparlayacaksınız kendinizi. Sıcak, daha sıcakkanlı, daha neşeli olacaksınız. Şu an e, kötü bir durumdasınız e, dedim. E, bu da onu ifade ediyor. Bakın kırgınsınız, duygusal olarak da çok kötü durumdasınız. Elinizdekiler yetmiyor. E, huzur, e, huzursuzsunuz. E, yanınızda yepyeni bir e, kupa var. Kupaların dörtlüsü. E, bir fırsat var ama görmüyorsunuz. Diyor ki bu yas, e, yani bu stresli durumdan bir an önce sıyrıl, yanındaki fırsatı kaçırabilirsin. Ee, gerçekten psikolo- e, psikolojinizi bozuk gördüm yay burçları. E, yapmayın bunu. Kapatmışsınız kendinizi. Hep olumsuz enerji çalıştırıyorsunuz. E, ama bolluk, bereket, verimlilik e, önünüzde e, geliyor. Hiç e, korkmayın, çok da yakında. Evet, her şey dengeye oturuyor. Üstünüzdeki bağlılık, korku enerjisi, her şey bitiyor zaten. Aniden bitecek bir fikirle ve dengeye oturacak artık her şey. Hayatınız dengelenecek diyorum. Sağlıkta bir e, sorun varsa iş, düzelecek. İşlerde bir terslik varsa düzelecek diyorum. Evet, hızlı gelişmeler var hayatınızda, çok hızlı. Bakın para dokuzlusu, e, işlerinizde, ilişkinizde artık her şey hızlanıyor. Güzel paralar e, size doğru geliyor diyorum. Bu kısmetse e, hani e, ilişki ise çok iyi bir kısmet uçarak geliyor size.
Kafanız çok karışık, e, tılsımların üçlüsü, belki bir iş kurmak istiyorsunuz, belki bir e, hani ilişkiniz var, evlilik istiyorsunuz ya da kariyeriniz, ama kafanızda bir kuşkular, soru işaretleri var. Olacak mı, olmayacak mı? Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Bakın kılıçların ikilisi. Ama hiç gerek yok. E, bu şey e, olumlu diyorum. Bir karar vermek zorundasınız. Evet, burada da tılsımların yedilisi. Yani e, diyor ki niyetinizde e, bir sürpriz var. Şu an paranız yetmiyor, bir birikiminiz var. Ama bu yeterli değil. Bir şey almak istiyorsanız eğer e, ya da işleriniz, e, ilişkiniz ağır gidiyor. Sürpriz bir gelişme var. Korkularınız e, yersiz diyorum. Güzel gelişme var çünkü yanında kutlama var. Ama siz e, böyle hissediyorsunuz. Ben bunun üstüne kart seçmemişim. <laughs> E, evet, e, kendiniz e, hayatınızda bir kriz var. Kimin hayatında yok ki bu para krizi? E, tılsımların beşlisi, hayatınızda bir kriz var. Maddi manevi bir kriz var. E, ama diyorum inşallah iyi bir şekilde bitecek mi dedim ama e, büyük bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Büyük bir acı yaşıyorsunuz gerçekten. E, hiç ummadığınız insanlardan darbe almış gibisiniz. Evet, e, umarım böyle değildir ama e, aslında şu anki psikolojinizi gösteriyor bu kadar olumsuz kartlar. Fakat güzel gelişmeler var. Çünkü e, diriliş var. Evet, kartta kendinden sıçradı. Kristaller diyor. Niyetinize odaklanın diyor. E, odaklanın. E, ne yapmak istiyorsanız mutlaka olacak diyor. Bakın renklerin güzelliğine e, odaklan diyor burada. Gerçekten için anlamı da e, niyetine diyor tamamen odaklan. O kendiliğinden olacak. Bakalım enerji kartımız ne diyor? Çık bu yas durumundan, gerçekten kurtuluyorsun. Büyük sıkıntılar var. Sıkıntılardan kurtulacaksın. E, hem de aniden ve güzel kazançlar, güzel başarılar seni bekliyor.
Ama pes etme, geçmişte kalma, her şeyin bir sebebi var diyorum. Evet, ne çıkmış? Sabır diyor, bakın, sabır. E, sabreden kişi muradına erer. Yani sabreden derviş muradına ermiş diyor. Burada da size sabır diyor. Zaten ermiş var orada. E, ermiş de diyordu size sabret, sabırlı ol. Zamanı gelince ben yolunu aydınlatacağım. Gerçekten bu da onu onayladı. Evet sevgili e, yay burçları, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butona, butonuna basarsanız sevinirim. Ayrıca abone olmayı da unutmayın lütfen, emeklerimize karşılık. Ve gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Yani buradaki yorumlar oradaki yorumlarla aynı değil. Orada da ayrıca kartlar açıyorum. Kanalımı izleyip oraya da abone olursanız çok sevinirim. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Evet, e, sağlığınıza gerçekten çok çok ama çok dikkat edin. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. E, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.